Hepinize merhaba arkadaşlar. Alikoman T V'ye hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Roblox'a gelen yeni event nasıl yapılır size şimdi bunu göstereceğim. Şimdi ilk önce ben yeni bir hesap kuruyorum çünkü ben asıl hesabımda, yani kendi hesabımda bunu yaptım. Ee, karakterimizi hemen yeşil yapalım. Birazcık da değişik olalım. <laughs> Evet, yeni bir hesap açtım şimdi Roblox Alikoman T V diye. Evet, e, şimdi kendime hemen bir arkadaş ekleyeyim şuradan. Normalde buradan eklemem. Direkt Friends'lere girer, oradan eklerim ama nedense buradan ekleyesim geldi. Hemen aratalım. Tamamdır. Kendimi arattım. Şimdi kendime arkadaşlık isteği attım. Şimdi şöyle hemen başka bir cihazdan da kabul edeyim. Ve size bu eventin nasıl yapıldığını size göstereceğim. Ama arkadaşlar unutmayın, başka bir arkadaşınızla yapmanız lazım bu eventi. Yani arkadaşlarınızla yapmanız lazım. Evet, şu anda hemen zaten eklendi, gördünüz. Hemen ben <clears throat> telefondan gireyim. Nerede lan, bulamıyorum. <laughs> Daha az önce girdim lan. Heh, buldum, tamamdır. Ee, özel server bedava arkadaşlar. Aşağıya linkini koyar mıyım hiçbir fikrim yok. Büyük ihtimal koyarım ama. Evet, şu anda girdim sayılır. Hemen bekliyorum. Evet, dediğim gibi bunu arkadaşlarınızla yapmanız lazım. Hemen şöyle devam edelim. Bekliyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz ve evet, ben kendi hesabımdan girdim. Ben bu eventi yaptım arkadaşlar. Hatta arkamdaki bir tane balta var. Onu aldım. Ee, ben şu erkek olanı seçmiştim. Onda size balta veriyor. Saç veriyor. Evet, bu arada oyunun sesini kapatacağım. Balta veriyor. Bir de saç veriyor. Yüz falan onların direkt kafada arkadaşlar. Hemen evet, girdiğiniz gibi zaten badge kazanıyorsunuz. Evet, şuradayım ben de. Bakın kanadım falan var. Arkamda bir tane şey var. Ben size bu sefer kızı mı göstersem? Hiç erkeği göstermedim. Ee, erkeği göstereyim size ya. Aynen. Size erkeği göstereyim. Şimdi e, ilk önce ilk eşyamızın size nerede olduğunu söyleyeyim. Herkes de farklı oluyor bu arada. Dediğim gibi arkadaşınızla yapın. İlk eşyamız burada oluyor. Ben de burada çıkmamıştı. Evet, buradan size bir kuş veriyor arkadaşlar. Ama bunlar gerçek avatarınıza gelmiyor. Evet, burada da Kid Nezah var. Bunu nasıl alacağımızı bilmiyorum. Bakarız sonra. Şimdi önemli değil. Şimdi ikinci eşyamız da şurada olması lazımdı ama bende çıkmadı. Evet, hemen şöyle çöp kutularına bakalım. Evet, şurada bir tane var. Gördüğünüz gibi belki görmemişsinizdir. Hemen şurada. Hemen gidiyorum. İkinci eşyamız da burada.
Gördüğünüz gibi aldık. Ne çıktı? Şöyle garip bir şey <laughs> çıktı. Bu ne lan? Neyse. Ee, başka nerede var? Şurada bir tane var. Bakalım burada var mı? Ben de bakalım var. Evet, şu yukarıda var bir tane arkadaşlar. Hemen onu alalım. Hemen şöyle devam edelim. Neden arkadaşlarınızla yapmanız gerekiyor? Birazdan size onu da anlatacağım. Hemen şöyle. Hani ben size bir tane araba göstermiştim ya, onun üzerinde yoktu. E, arkadaşınız da varsa arkadaşınız size onu at, e, atıyor. Yani info veriyor. Ve orada hemen çıkıyor zaten. Hemen gördüğünüz gibi kelebek, kelbek kanadım var. <laughs> Kelebek kanadımız var. Evet. Şurada da bir tane çıkması lazım. Ben de burada da çıkmamıştı. Bu hesapta da çıkmadı. Okey. Ben bu arada iki tane hesap açtım da bu eventi yaptım. Bir de bir kişi bana üç dört tane bir şey yollamıştı. Evet, şurada çıkıyor. Bir de şu morlu konteynerin orada çıkıyor. Tam da şurada. Kendime zaten birazdan atacağım. Evet. Size şimdi ağaç evin oraya götüreyim. Ağaç evin orada var bir tane. Hemen devam ediyorum. Bu arada telefonu da bakıyorum. Kendimi görüyorum şu an. <laughs> Neyse. Şuradaki hemen ağaç evin orada var. Hem içinde var, hem yukarısında var, hem de aşağısında var. Evet. Burada çıkması lazım. Çıkmadı. Demek ki burada e, bende yok. Demek ki onu da kendime atacağım. Allah, düştüm. <laughs> Evet. Şöyle <clears throat> çıktık. Evet. Burada normalde çıkıyor ama bunda da çıkmadı. Hemen şöyle yukarı çıkıyorum. Çıkamıyorum. Heh, çıktım. Şöyle şurada bir tane olması lazım. Bakalım var mı? Orada yok. Yok. Evet arkadaşlar, orada da yok. Bu arada tatildeyim. İnternetim çok kötü. <laughs> Öyle diyeyim. Evet. Hemen şunu da söyleyeyim. Ortada burada shoplar var. altı tane bulduğunuzda bunu alabiliyorsunuz ama bu avatarınıza gelmiyor. on iki tane eşya bulunca bunu alıyorsunuz. Bunu. Ve yirmi tanesinde, toplam yirmi taneydi. Bulduğunuzda şuradaki ikisinden ikisini alamıyorsunuz. Bir tanesini almak zorundasınız. Kızlar büyük ihtimal bunu seçecektir. Erkekler de bunu seçebilir. Yani size kalmış. İster kızlar şunu seçsin, ister bunu, erkekler bunu seçsin. Veya tam tersi olur falan filan. Gerek yok. Neyse. Ee, bunları veriyor arkadaşlar size.
E, tamamen bedava, Robux falan da yok yani. Zaten biliyorsunuzdur. Evet, başka nerede vardı? Unuttum. Bize roket lazım. Ha, swimming pool'un oraya gitmemiz lazım. Ama öncelikle e, ben bir kendime bir şeyler atmak istiyorum. Şimdi geldim şöyle. Mesela buna tıkladım ya. Hop, bakın kendime geldi. Evet. Mesela bu nerede? Tam şuradaki ağacın orada arkadaşlar. Ama bize buradaki lazım. Hemen e, buradaki neydi abi? Bir bakalım hemen şöyle. Hemen bakıyorum. Aha, bir tane ayakkabıydı. Tamam. Attım şöyle ve evet, attığım gibi geldi. Hemen buradakini alıyoruz. Buradan da zıplayan bir ayakkabı çıkacak arkadaşlar. Bende olmadığı için, ben asıl hesabımda yaptığım için e, burada gördüğünüz gibi bende var. Evet. Diğeri de şurada arkadaşlar. Şuradaki büyük bir bina var ya, şu şu bina. Burada ve gördüğünüz gibi piknik alanının orada da bir tane var. Hemen oradakini alıyorum. Şurada da iki tane var. Onu da göstereceğim. Şimdi biz toplamda dört tane bulduk. Evet, geldik şöyle bunu da alıyoruz. Buradan ne çıkıyordu unuttum. Evet, kanat çıkıyordu. Tamam, hatırladım. Bu kanatlarla uçamıyorsunuz. Neden uçamıyorsunuz bilmiyorum. Evet, bunlar zıplama ayakkabısının özelliği arkadaşlar. Bu arada arkadan e, ağlama sesleri geliyor olabilir. Onlar benim kardeşimin. Evet, buradan da e, açtım ve ne çıkıyor? Evet, buradan da dinozor, karton dinozor kafası çıktı. Şuradan da bildiğimiz dinozor çıkıyor arkadaşlar. Bildiğimiz dinozor çıkıyor. Onun da üstüne oturuyoruz. Onunla uçuyorduk herhalde ya. Bilmem. Neyse, açalım hemen. <clears throat> Buradan da dinozor çıkması lazım. Ve evet, gördüğünüz gibi dinozor çıktı. Evet. Aa, bununla uçamıyormuşuz. Ben bununla uçabiliyoruz sanıyordum. Neyse ama ben bunu takmak istemiyorum. Oradan hemen buna tıklayalım ve bunu alalım. Hemen şöyle liderlik tablosunu kapatalım. Ee, daha sonra ben e, şu Luna Park'ın buraya hiç bakmayın arkadaşlar. Şu dönme dolabının oraya hiç bakmayın. Çünkü burada yok. Evet, bakın. Şu su kaydırağının altında var hemen. Şurada. Burada bu size roket veriyordu herhalde ya. Hatırlamıyorum. Evet, hemen şöyle yukarıya çıkıyoruz. Aa, düştüm. Evet, oba. O zıplama ayakkabıları burada biraz kötü oluyor ya.
Eğer sizde roket veya jetpack falan varsa hemen gelin buradakini yapın. Evet. Çıktım ben. Ve roket çıktı, süper. Roket gelmiyormuş oradan. Evet. Bu roketle uçabiliyorsunuz. Hemen şurada da bir tane var ve ben de burada çıkmadı. Şurada var bir tane. Evet. Hemen bunu da açıyoruz. Burada üç tane var arkadaşlar, dediğim gibi. Evet. Ne çıktı abi? Ne çıktı? Ayakkabılarım gitti benim. E ne çıktığını göremedim. Neyse. Diğer itemlerimiz dediğim gibi şurada bir tane var. Hemen bunu kendime yollamıştım. Hemen açalım. Şöyle bunu. Evet. Gördüğünüz gibi aldık buradaki şeyi de. Buradaki şey ne işe yarıyor? Gram bir şey bilmiyorum. Evet, bende olmayanlara hemen ben bir bakayım. Şimdi bunu atamıyorum. Evet, bunu atmam lazım. Şöyle nerede o? Bulamıyorum. Evet. Hemen gördüğünüz gibi attım kendime. Hemen şunu tıkladım. Daha sonra sörf tahtası bende çıkıyormuş zaten. Tamamdır. Şöyle okey, okey. Tamamdır. <clears throat> Şimdi bunu kendime yolluyorum. Bu da ağaç evde bir yerde herhalde. Bu zaten çıkmıştı. Şundan kendime yolluyorum. Evet. Daha sonra disko topundan yolluyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, arkadaşlarınızla yapın. Kedi ve son olarak da köpek herhalde. Aynen, köpeği de attım. Şimdi şuradan bende bu varmış zaten. Evet, şuradaki şeyi de alalım. Ha, bu arada arkadaşlar en başta doğduğumuz yere gitmeden önce bakın dediğim gibi şurada bir tane var. Hemen şunu da açalım, siyah. Evet, buradan sörf tahtası çıkıyor arkadaşlar. Daha sonra şurada bir tane var. Bunu açıyoruz. Evet, büyük ihtimal altı taneyi geçti. Aynen on iki tane olmuş. Size bunu kanıtlamak için hatta gidiyorum hemen şöyle. Bakın en baştan şuradaki trail'ı bir alalım. Tamamdır. Bu bu oyuna özel arkadaşlar. Daha sonra burada bir şey var. Bu çiçek sizin kafanıza geliyor. Ve gördüğünüz gibi bunu da almış bulunmaktayız. Bu avatarımıza geldi. Şimdi başka nerede var? Ee, en baştaki yere geliyoruz arkadaşlar. Buradan geldikten sonra böyle gidiyoruz. Ve burada var arkadaşlar. Bunu da alıyoruz. Buradan da e, bize bu süpürgemsi şeyden çıkıyor. O süpürgeyle uçabiliyoruz zaten. Evet, şu yukarıda bir tane var. Bunu da hemen açıyoruz.
Ve gördüğünüz gibi böyle pofuduk bir şey çıkıyor. Kaç tane oldu? on dört tane. Son altı tane kaldı. Şimdi son altı tanenin nerede olduğunu tabii ki unutmadım. Biliyorum, hatırlıyorum. Evet, şimdi bir an unuttum sandım da. Evet, şu ortada bir tane var arkadaşlar. Böyle kırmızılı mırmızılı bir yerde ortada bir tane var. Ve bunları da aldığımızda içinden kedi çıkıyor arkadaşlar. Evet, hemen şöyle devam ediyorum ve burada bir tane kutumuz var. Bunu açıyoruz hemen. Ve içinden böyle cadı şapkalı bir şey çıkıyor işte. Uhu, uçuyoruz. Ve burada da bisikletimiz var arkadaşlar. Buradan da size bisiklet çıkıyor. Bisiklet sürebiliyorsunuz arkadaşlar ama ben sürmeyeceğim çünkü gıcık bir şey ya bence. Baksanıza böyle duruyorsunuz. Evet, bu arada arkadaşlar böyle kalmayacak. Zıplarsanız zaten direkt iniyor. Hı, hemen buradan ben geri şunu takayım şöyle. Sonra buradan da şunu takalım ya. Roket iyidir. Şimdi kaç tane oldu? on yedi tane oldu. Diğer üçü nerede? Şimdi benim bunu hatırlamam lazım dedim ve ağaç evin üzerinde var arkadaşlar bir tane. Bunu alıyoruz. Evet, buradan gördüğünüz gibi noob çıkıyor bir tane. Daha sonra e, buranın içine giriyoruz ve burada bir tane var arkadaşlar. Bunu da aldık. Gayet iyi. Buradan da jetpack çıkıyor gördüğünüz gibi. Şimdi diğer bir tanesi nerede? Asıl sıkıntı burada başlıyor. Diyecektim ki hatırladım. Evet. Havuzun buraya geliyoruz ve tam da burada arkadaşlar. Tam da bakın iki tane burada dalış şeyi var ya. Adını unuttum artık. Onların tam altında. Burada bir tane var. Ve şu andan itibaren almış bulunmaktayız. Arkadaşlar evet, beş on dakikada bitirdik. Kaç dakika olmuş video hemen bakalım. Evet, on dört dakikaya, dakikada videoyu bitirdik. Hatta on dakika diyebilirim. Evet, şimdi e, nerede? Nerede, nerede, nerede? Burada evet. Geliyoruz. Aşağıda bir tuş var. Buna basılı tutuyoruz ve gördüğünüz gibi bize hangisini seçmemizi istiyor. Ee, evet. Bu erkekler için olan herhalde. Bu da kızlar için olan. Bilmiyorum. Ee, seçtiğinizde etrafında böyle mavi mavi ışıklar yanıyor. Ee, gördüğünüz gibi. Ben Forest Elf'i seçiyorum. Tamam'a tıklıyorum. Yeşile tıklıyorum. Ve şu anda gelmedi ve şu anda geldi. Evet, daha sonra oyundan çıkıyoruz arkadaşlar. Size bunu kanıtlamak istiyorum.
Geliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi karakterim burada. Tipsiz bir şey. Evet, hemen buradan bunu seçiyorum ve karakterlere geliyorum. Aa, nerede? Yok. Neden? Çünkü buraya gelmiyor diye biliyorum ben. E, torsoya gidiyorum. Buradan bunu seçiyorum. Right arms. Buradan bunu seçiyorum. Left arms. Bu. Oğlum ne oldu lan koluma? Ha, tamamdır. Şöyle daha sonra e, bunu seçiyorum. Buradan bunu seçiyorum. Evet, gördüğünüz gibi böyle oldu. Şimdi clothing'e geliyorum. Kafama bunu takıyorum arkadaşlar. Ama şöyle bir şey unuttum. Benim kafayı takmam lazım. Bunu kafaya takmam, neyse. Böyle kötü bir espri yapmayacağım. Evet. Gözükmüyor arkadaşlar. Bu şekilde gözüküyor. Neden böyle gözüküyor hiçbir fikrim yok. Ama şöyle bir tipimiz var. Çok tipsiziz abi. <laughs> Evet, hemen şöyle gördüğünüz gibi karakterimizi yaptık. Ama arkaya bir şeyler eklemeyi unuttum ben. <laughs> Evet, yüz aksesuarı olarak size bir şey vermiyor. Buraya da bir şey vermiyor. Vermiyor. Okay, buraya da bir şey vermiyor. Niye vermiyorsun ya? Ver biraz bir şey. Evet. Ve bunu da taktık mı gördüğünüz gibi karakterimiz bu şekilde bir şey. Waist'e falan bir şeyler gelmiyor değil mi? Yok. Aynen. Gördüğünüz gibi böyle bir karakter arkadaşlar. Sıfır Robux'um var zaten. Videonun içerisinde Robux harcamadığımı da gördünüz. Evet. Gördüğünüz gibi aldık. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.